Hadi dayı ver hadi ya Hadi üf. üf Abim oynuyor şu haksızlık haksızlık Dayı ver hadi ya Bir Hadi ya ver Dayı ver hadi. hadi hadi ne olur Üf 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 Bak takıldı Alırım ben hadi ya Geçtim seni geçtim <laughs> Oynatmadı oğlum beni. Ben sana alırım oynarsın abici. <laughs> Kahve ister misin? Olur. Cemile dayı döndü mü? Dönmüş. Dayımla konuştum bu sabah. Yeni bir haber var mı? Camiadan mı? O adamla Cemil yüzünden mi evlenmiş? Cemil bir şey söylemedi ama... ...yani belli değil mi? Dayım bunların arasında bir şey olduğunu anlayınca... ...evlenmelerini istedi kesin. O adam bunun farkında mı peki? Haberi olmadan olur mu? Ne <laughs> <laughs> Tamam, geldim. Aferin ki sen, sen, alayım, sen, alayım. sen de <laughs> seninle <Ne>, Bırak ya! Gel, benimkisini bozdum, benimkisini alma işte! Bırak! Gel, benimkisini bozdum! Ya bıraksana oğlum! Aa, Şşşt! Yapmayın! Oğlum ne oluyor? Ya dayı, oluyor elimden! <laughs> Uyutmadılar değil mi? Olsun, uzanmıştım ben. Da ben koyayım. Tamam, aldım ben. Afife. Ben ne zaman arkamı dönsem bu Lamia konusu açılıyor. Lütfen artık bu konuyu bu kadar sıcak tutma. Ben o kızın adını bile duymak istemiyorum. Haklısın affedersin. Özür dilenecek bir şey yok. Yani zaten Kenan'ın da bu konuya çok meraklı olduğunu biliyorum. Yok canım. Öyle öyle. Maalesef. Hala öyle. A hayır. Cemil aralarında bir şey olduğunu fark ettim de. Abim de öyle zannediyormuş. Afiyetim. O yüzden lütfen o kız hakkında hiçbir şey duymak istemiyorum dedim. Aha. Yüzüne bak! Yüz yüze bak! Bu ahlaksız... ...o arsız kadın karşıma geçip konuşacak adam mı oldu? Nesine güveniyor bu? Neyine güveniyor? Ne? Parasına. Aşlarım ben onun parasından da pulundan da. Fena bir teklif değil baba. Kadıncağı ziyade itibarını istiyor. Bak nasıl kötü kötü konuşturacaksın beni şimdi. Ya ne olur canım. Birkaç yerde yanında dolaştırırsın. Komşularla arasını düzeltir böylece. Dedikodular biter. Yahu bütün bunların sebebi sen değil misin? Zevzek! Nasıl böyle dışarıdan dışarıdan konuşabiliyorsun? Dedikodular bitermiş. Kim meydan verdi o dedikodulara? Ha? Ben mi? Yanında dolaştır diyor bir de utanmadan. Ama o da senin kampanyanı destekleyecek babacığım. Win win. Herkes kazançlı. Sen var ya sen. Ah! Oh. Aa. Oh. Oh. Baba. Oh. Baba iyi misin? Oh. Oh. Baba, Macide. Baba. Oh. İniş. Oh. Baba, Macide. Çok korkuttunuz bizi paşam, çok. Ama bir şeyim yok, çok şükür. Sağ olsun. Nimet Hanım ilgilendi her şeyle. Helikopterle getirdiler beni buraya. Öyle yani. lafı bile olmaz. da gurur duyuyorum. Biz de sizinle gurur duyuyoruz. Kaç tane sayıp başımız ah. var canım? Değil mi? ya ya. Aynen vallahi. Allah beterinden korusun. Etrafımızda bir uğursuzluk dolaşıyor. Önce nimetçin başına gelenler, arkasından siz. Ee, Allah saat afiyet versin. Her şey boş. <Gülüyor> öyle, öyle. <Gülüyor> Heh, babam şimdi ayağa kalkar. <Gülüyor> <Gülüyor> Dayı. Geçmiş olsun. İyi misiniz? İyiyim iyiyim önemli değilmiş Spazmış Kalp krizi falan değil çok şükür Aman neyse Geçmiş olsun Merhaba Merhaba Geçmiş olsun merhaba Ben müsaadenizi isteyeyim Sayıp Bey Bugün daha iyisiniz İçim rahat etti gerçekten Teşekkür ederim her şey için teşekkür ederim Ayaklarınıza sağlık e biz de gidelim Şükrü. Daha fazla kalabalık etmeyelim. Olur. Mimet Hanım, bekleyin beraber dönelim adaya. İsterseniz. Olabilir. Hoşça kalın, uğrarız yine. zahmet etmeyin. Biz çıkarız yarın falan. Tekrar geçmiş olsun. Evde ziyaretinize geliriz o zaman. Hı hı. Hoşça Güle güle. Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Sağ ol. otur. Yüz kat mı? <laughs> yok yok burası. Ya. Merhaba. Merhaba. Sayıp Bey nasıl? İyi iyi. Tehlikeli bir durum yok. Çok şükür. Merhaba. Merhaba seni iyi gördüm İyiyim teşekkür ederim evlilik yaramış daha da güzelleşmiş Gel bana konuşalım uzun uzun eskisi gibi olur İyi günler Ben keşke aşağıda bekleseydim yürü Afife çocukları bırakıp gelemedi. Sonra bir ara uğrayacakmış. Olsun canım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba. Sayıp Bey ne oldu size? Nazarlara geldik. Geçmiş olsun. siniz İyiyim iyiyim. Sen niye geldin buralara? Bu halin. Olur mu? <laughs> Duyar duymaz gelmek istedi ama odaya çıkmanızı bekledim. <laughs> İyi yapmışsınız. Hep konuştuk Cemil Bey'le. Canım biz gidelim mi? Kalabalık içmeyelim. Bizi ne uğrarız dayıcığım. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Güle güle. güle güle. Güle güle. Güle güle. Aa. Atkım kaldı. Aa. Gel bakayım gel gel gel. Sana bir bakayım şöyle. Kilo mu almışsın sen? Pek fazla almadım. <laughs> ne kadar oldu torunum? ...bir şey mi unuttun yavrum? Yanlış mı duydun? Devam ya. Bebek bekliyoruz. De